Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, uzun zamandır bayağıdır video atmıyordum. Telefonum kasıyor diye. Bugün bir video denemesi yapayım dedim. Belki video yani oynarken kasmaz. O yüzden bir video çekmek istedim. Eğer telefonumuz kasmazsa oyunda ee, videoları aksatmadan çekmeye çalışacağım.
Your spirit is forfeit to the abyss.
Amacım şu an Mortis'i bin kupa yapmak. Ya önceden yapmıştım ama maalesef düştü. Daha doğrusu ben düşürmedim. Arkadaşım düşürdü ama
Your spirit is forfeit to the
yapacak bir şey yok. Şimdi yükseltemiyorum geri. Şu kenara alayım. Şöyle şuraya gir. Çok adam var, ne yapacağım bilmiyorum ki. Biz kesmeyiz. Ve kaybettik. Maşallah eksi dokuz yedik. Bence Mortis'i bırakalım.
I bring you the eternal night.
Spike atalım. Arkadaşlar bu tür serilerin daha çok gelmesi istiyorsanız da kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Amacım altı bin abone olmak. altı bin abonede de çekiliş yapmayı planlıyorum. Bir Brawl Pass çekilişi gelebilir. Tabi altı bin abone olursak. Şöyle yapalım. Oyunun sesini kıstım çünkü sesim rahat gelsin diye. Çünkü genelde oyunlarda hep sesim az geliyor. Lan o kod bizden sandım ben. Of neyse. O yüzden oyunun sesini tamamen kapattım. Bence iyi oldu. Yani bir saniye dayanamadın değil mi? Ne boklarda gittim oraya bulaştım. He. Hmm, biraz sıkıntılı sanki. Oğlum kendimi anlık Angelo sandım. Dedim nereye gidiyorum? Şuradaki yükü alsam güzel olur. Ha, Angelo almış onu. Hank var orada. Hank'te mutasyon varsa biraz bir sorun yaşayabiliriz. Evet yine salak gibi öldüm. Dediğim gibi arkadaşlar bu tür videoların daha çok gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Unutmayalım.
Maşallah Amber da her yeri yaktı. Kaç yük lan? on bir yük. Aha bir mermim vurdu ona. Ya da başkasına. Aa, ikinci hesaplaşmaya kalmışız. Şimdi bu adam nasıl dayansın? sekiz yüz kupa oluyor eğer bu maçta kazanırsak. Bu arada altı bin abone yapacağım çekiliş değil, çekilişim olacak. Yani siz de abone olun, like atın. Daha çok çekiliş gelsin. Hmm. Eee bizim takım çer çöp. Hep kazanıp kaybettik. Yanımızdaki adamlara bak bir de. Aha ulti doldurdum. Güzel oldu bu. Zaten ultimde çok bir kullan şey etmiyorum ama yine de iyi. Ee, naneye yedik. Keşke oralara kendimi göstermeseydim ya. Gidip de göstermeyin kendini. Bak o kadar kişi öldürdüm. Daha yeni bir takım yani. De. Oha. Şu ara bir ulti gör. Ulti oğlum. Ulti attığım anda ultim bir daha doldu. İyi, bal kaçmayı başardı. Bal. Gidip niye bakıyorsun oğlum? Ulti at kaç kanki. Adam tek yedi. Neyse yapacak bir şey yok. Ne oynasak ya? Güzel bir karakterim yok ki. Meeple. Hadi lan Meeple deneyelim.
I rolled a nat twenty-one.
Zaten kupası da az. Tiny Ginger Triple. Ah dişim. Dişim kamaştı anlık.
Time to roll the dice.
O Michael'ın mutasyonu bence çok güzel. Yani wasabisi gücü. Böyle etrafa atıyor. Bence çok güzel. Bir de falso alıyor ya. O bir ayrı güzel. Ama şu hepsini bir, bir yüke değdirebilsek daha da güzel olacak. Ya. İyi.
Time for a game-changing play.
Zaten kaybetsek de pek sorun yok. Çünkü yani kupası düşük karakteri. Şu Frank'in mutasyonu çok iyi ya. Bildiğin gerek yok.
Time for a game-changing play.
Bu adamlar nerede ya? Ölüp ölüp duruyorlar.
Them be the rules.
Şu kimse artık mesaj atmayı kessin. Kardeşim.
Rare.
Gider misin? Rica ediyorum. Bak. Tamam, sorun çözüldü. <sighs>
I'm feeling lucky. Time to roll. Time for a game-changing play.
Bu J Young'ı açsam mı ya?
For my fans.
Değiştirmeyi ama değiştirme şeyi de hiç olmuyor bana, o da var. Şimdi değiştirip Crow'la onu açabilirim. Yine Crow'a da yine kredi kalıyor ama işte Amber'a ne Crow.
Sing when you are winning.
Ama şimdi bilemiyorum. Ana adam sıyırdı la. Gel lan tut mermiyi. El Primo sıyırdı mermiyi. Adam her yeri şey yaptı ya. Sıkma sıkma. Sen sıkma.
Time for a game-changing play.
El porno.
Who dares defy the You won't get this lucky next time.
Bok yedim. Kardeşim. Aramasana. Rica ediyorum. Videodayım.
Let's go. It's party time. Sing when you are winning.
Evet evet git bulaş. Git bulaş bulaş. Git bulaş.
Your heart.
Bulaş da geber.
Time for a game-changing play.
Oğlum video dur
Time for a game-changing play. For my fans.
Küfür etmek istemiyorum. Çok yaşlı çocuklar izliyor çünkü. Yaş kitle küçük olduğu için.
More action, more energy, more footwork.
Oğlum.
My calculations are correct.
I Aksesuarımla karşıladım ben onun ananı satayım.
Dares defy the mighty Meeple?
Uğraş lan.
Time for a game-changing play.
Oğlum biri ölüyor biri doğuyor lan.
Someone ban this bot!
Kanki şu trambolini şimdi mi geldi aklına? Bu El Primo da hep atlıyor bir yere. Şunu öldürecek ananı satayım. Ha iyi kupa alıyoruz. Güzel.
Nice to meet you.
Evet, bir maç daha kazanırsak sushi açıyoruz. İnşallah sekiz gelir. Veyahut da dört. Güzel bir şey gelsin. Kostüm gelsin ya. Tengo Angelo'yu çok istiyorum ama Angelo'm yok. Ama arkadaşımın söylediğine göre çıkıyormuş kostüm ama karakteri açınca veriyor.
Dice, dice, baby.
İnşallah öyledir ve kostüm çıkar.
Time for a game-changing play.
Neyse. Oğlum hiçbir mermi isabet ettiremiyorum ki.
Time for a game-changing play.
Hihi. Oğlum şöyle bir gider misin rica ediyorum ya. Kaç kere aradı beni Allah bilir.
I demand a reroll.
Ya oğlum. Şey bomba patladı kaydım dedim atlayamadım.
Meeple wins. <laughs> Again.
Şu Rico'nun mutasyonu aşırı iyi ya. Tüm haritayı dolaşıyor. Bildiğin tur atıyor.
Nerd Rage. Zero skill achievement unlocked.
Lan oğlum.
Good for you.
Hı. Bir şamar attı öldü. Bir de dislike atıyor. Şimdi bakalım sushiciğimizden ne çıkacak. Hadi bakalım. Aha iki oldu. Çok güzel. Dört oldu, ne oluyor? Aha kostüm. Aha kostüm. Vallahi kostüm. Billahi kostüm. Çılgın acı. Güzel. Ne çıkacak? Şeyde çıktı. Ne geliyor? Robot Penny. Hey idare eder. Aa bir tane. Lan oğlum. Oha.
Time to take out the rubbish.
Oğlum bu çok güzel. Shinobi eş. Durun lan bunun bir fotoğrafını alayım.
Evet, şimdi pinler. Uf, oyuncu simgesine bak be. Tabii bunun oyuncu simgesini olumlu yapmam lazım. Çok hoşuma gitti. Baksana ne güzel. Bir de bunu bir karartalım. Tamam. Şimdi neyle girsek? Hadi lan o eşe kostüm çıktı diye eşle girelim. Sonraki turda Penny ile girelim. Tabii bulabilirsek karakterlerimizi. Evet, bulduk.
Time to take out the rubbish.
Oğlum çok güzel lan. O robot Penny. Wasabi şeyinden mi? Değil galiba. Yanlışlıkla dükkana girdim. Günlük hediyemizde ne varmış? on beş altın bırak. Hiç alamam onu, zaten kasıyor telefon. Dur hemen bakalım. Evet, o farklı bir şeymiş. Bende şu an iki kostüm var. Çok güzel aga ya. Çok sevindim.
Time to take out the rubbish. Time to take out the rubbish.
Evet, kıralım hemen yüklerimizi. Allah nasip ederse kıracağız ilk yükümüzü.
I'm sugar and spice.
Az sonunda.
Time to take out the rubbish.
Bizimkiler ne yapıyor Allah aşkına, çok merak ediyorum ne yaptığını. Dur, Türkçeyi katlettim.
I'm sugar and spice.
Ulan oğlum internet. Lan internet.
Time to take out the rubbish.
Lan. Oğlum. Poco moko her şey var. Piper sen ne yapıyorsun orada? Lan internet çekmiyor. Wasabi Power. Aa, eş, bizim takımda iki tane eş var. Şans bak.
Time to take out the rubbish.
Oğlum bırak yedi yüzlük Poco ya. Zaten zar zor vuruyor karakter. Evet, Piper bir çılgınlık yapıp hiper açtı.
I'm sugar and spice.
Hadi biz de dönelim ha. Arkadaşlar bu tür e, videolar devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Ha, ikisi de öldü lan. Ya şu internet sorununu çözmem lazım derken e, hakkınızı helal edin arkadaşlar, ben geberiyorum.
I smell rubbish.
Şimdi Penny ile oynayalım çünkü öyle demiştik. Bu arada aslında bu da güzel. Bak hatta wasabi gücü de var bunun. Şunları hemen alalım. Evet. Ananı satayım. Senin orada ne işin vardı ya? Bu Tara'nın atışı aynı Crow'un atışına çok benzetiyorum ya. Karıştırıyorum bazen onları. Bu arada e, büyük sorunu var şu an Tara'nın. Hank'e vurmaması lazım. Çünkü Hank ulti atıyorum. Hasar yedi. Aynı şu şekilde bak. Gördünüz mü? Evet. Hakkın rahmetimize kavuşuyoruz. Evet. Şimdi eş kaçabilecek mi kaçamayacak ya. Çünkü yirmi bir yüklük Finch ve Tara var. Aa, yirmi bir yük olmalarına gerek yok. Sıfır yük olsa da kaçamazdı da. İşte. Şimdi buradan ödülümüzü alalım. Bir star hediyesi. Dur bir. Parlağa bastım. Ağzına bak. Tövbe tövbe. Ya, o anlamda. Şuradaki şuna bastım. Hadi lan oğlum bir gizemli bir şey gel lan. Sol üstte basıyorum. Yok, hiçbir şey vermedi. elli altı. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Ee, evet arkadaşlar, video burada bitiyor. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.